Bekle, onunkini mi kutladın? Yo, senin beşinciymiş. Vay süper. Furkan kutlu olsun tekrardan. Öpüyorum seni çok. Tamam hadi izliyoruz o zaman.
D M kutunu ben gerçekten merak ediyorum. Hangi konuda tehdit edildi?
Aynen.
En sevmediğin yayıncı veya YouTuber ayda kaç T L
Sorulara verdiğim cevaplara sürekli yorum istiyorum, tamam mı? Herkes cevap versin. Herkes bir şeyler yazsın. Ve beni tanıyanlar varsa benim cevap vermediğim şeylere cevap versin.
kazanıyorsun? Cukka alıyorsun.
Bakalım ne kadar tanıyormuşsunuz.
Bazı söylentiler var. Hani annadeniz salağa yatıyor. Bu doğru mu? Sana yürüyen bir yayıncı veya ünlü bir isim oldu mu?
Bir gün inşallah beni sinirliyken görürsünüz yani.
Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. Bu Nasıl Soru programımızın bu haftaki konuğu annadeniz. Namı değer anlamı be. <laughs>
Para sorusunu bence.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Hep gülüyor, sürekli gülüyor. Anlam veremiyoruz gülüşlerine ama nedir anlamı be, nedir?
Ama Mertcan'ın mizacı cidden çok komik. Çocuk hoş geldin diyor, komiğime gidiyor anasını satayım.
Mesut
Ya anasını satayım demek istemiyorum. Lütfen bana başka bir şey söyleyin, onun yerine onu kullanayım. Babasını satayım. Hayır, babayla alakalı da olmasın. Gundi. Tam Gundi.
Evet.
biliyorsunuz işte Ali ile Mesut'un bir videosunda bahsettiği kısa bir yer ve e, sosyal medyada niyeyse böyle çok yankı uyandırdı. Anlamadım ben de sebebini ama bayağı fosil yani, hala öyle devam ediyor. Yani namı değer anlamı B değilim ben.
Fosil.
Annadeniz'im yani.
Ya tamam, orayı biliyoruz ama insanlar sana bu şekilde hitap ediyor ya, bunun nasıl
Yo.
Yo.
Yani sen herhalde belli spesifik yerlerden bakmışsın. Çünkü normalde bu şekilde hitap etmiyorlar bana.
Ben hep öyle gördüm çünkü, o yüzden.
Yani eskilerden bakmışsın pek.
Tabii eski takipçiyiz. <laughs> Evet, ilk sorumuzla başlayalım.
Evet.
Bugün sana sorular hazırladık.
Evet.
Rejimiz olarak ve ben olarak değişik sorular hazırladık. Seni birazcık zorlayacağız.
Evet.
İnsanların merak edip sana soramadığı şeyleri bugün biz soracağız.
Tamam.
Okey mi? Başlayalım mı? Hazır mısın?
Hı hı.
İlk sorumuz, sence güzel olduğun için mi izleniyorsun? Hani öyle bir algı var ya, çok güzel kız diyorlar falan.
Hı hı.
O yüzden mi izleniyorsun yoksa yetenekli misin sen?
Ne cevap verdim sizce? Dinleyin.
Bence.
Ağır basan özelliğim büyük ihtimalle güzel olmam diye düşünüyorum. Ama e, ama öyle yani şimdi.
Hiç de mütevazi değil ha. <laughs>
Melisa hoş geldin.
Hayır ne bileyim yani, yok çok yetenekliyim, güzel olmam hiç kimsenin umurunda değil falan demeyeceğim. Ama şöyle de bir şey var. Benim hani kendimi bildiğim bileli her zaman zaten hitap yeteneğim vardı, konuşma yeteneğim vardı. Evet, o yüzden yani ikisinin harmanlanması olduğunu düşünüyorum.
Yani konuşma, hitap ve güzellik mi diyorsun bu başarının sırrına?
Ya işte hitap, konuşma zaten hani ikisini aynı anda kullandım ve bence o, ya ben olsam beni o yüzden izlerdim diye düşünüyorum. Ama hani ya bu biraz kişiye göre değişiyor bence ya. Güzellik için izleyen güzellik için izler, ne bileyim muhabbet için izleyen muhabbet için izler. Sonuçta çok güzel olup da hiçbir şey yapamayanlar da var yani. Şimdi böyle demek istemiyorum ama.
Bir gönderme var şu an.
Hayır hiç kimse, hayır hayır kimse değil.
Kim o? Kim o?
İsim yok. Sadece hani böyle şeylere
Bir şey diyeceğim. Chat'te biri yazmış ki tek yeteneğin gülmek. Bak gerçekten sen tek yeteneği gülmek olan bir insanı Oturup da izliyorsan burada I Q'suz olan net bir şekilde sensin yani. O yüzden buradan acilen çıkıp gitmen gerekiyor.
için hani bu konuda kendimi biraz daha aklayabiliyorum diyeyim.
Evet, süper. İkinci sorumuza geçelim. D M kutunu ben gerçekten merak ediyorum. Aldığın en ilginç mesaj neydi bugüne kadar?
Yani şöyle, aslında hepsi birbirine çok benziyor genelde gelen mesajların. Ama böyle en bende etki uyandıran mesajlardan biri herhalde tehdit mesajı falan diye düşünüyorum.
Oo.
Tehdit. Hangi konuda tehdit edildin?
Aynen. Böyle işte seni hiç
Abla D J Dikkat'i tanıyor musun yazıyor ya biri chat'e. Ne alaka? Ya ne alaka? O kadar <laughs> hala alışamadım ya. Abla D J Dikkat'i tanıyor musun? Yok, tanımıyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim.
beğenmiyorum, şöylesin böylesin işte uğraşırım seninle tarzı. Hani böyle bir konu üzerine değil de direkt kişiliğime yönelik mesajlar aldım. Hukuki süreci başlattım zaten direkt.
Kadın mı erkek mi peki?
Şöyle ilginç bir şekilde genelde böyle şeyleri kadınlar yazıyor.
Evet. Yani kıskançlığa mı bağlıyorsun bunu?
Bilmiyorum. Yani farklı sebepleri olabilir diyorum.
Evet.
<laughs>
Gaf yapma peşinde bir yandan da. Bu mu yani aldığın en ilginç mesaj, tehdit mesajı mı?
Ya komik mesajlar geliyor bana genelde. Hani
Mesela en ilginci ya. Böyle ha bu neymiş ya diyebileceğim bir mesaj.
aklıma cidden gelmiyor. Çünkü o kadar tatlı şeyler yazılıyor ki, o kadar komik şeyler yazılıyor ki.
Yok.
Cidden öyle. Bak cidden öyle. Hani açayım istiyorsan son birkaç mesajıma bakalım.
Peki aldığın en tatlı mesaj?
Destek mesajları oluyor. Her mesela ne bileyim bir şeyin storiesini atıyorum. Mesela en son dün attığım story işte hastayım.
Mesela aldığın en tatlı mesaj şey bağış, donate. beş lira attı mesela, selam abla, onlar mı?
Ya şöyle, e, onlar tabii ki insanın hoşuna gidiyor. Sonuçta seni destekliyorlar yani bir şekilde.
Ne anlamda Yusuf Sezgin?
O hoşuma gidiyor ama aldığım en tatlı mesajlar genelde böyle cidden çok motivasyonumun düştüğü, işte ne bileyim hani story falan atıyorum. Hasta hissediyorum kendimi. Dün sana da söylemiştim zaten. O durumlarda işte yok bence dinlenmelisin, yayını boş ver, yarın açarsın falan gibi mesajlar mesela beni çok mutlu ediyor.
Süper. Yani düşünülmek seni mutlu ediyor.
Evet, evet.
Üçüncü sorumuz. Kendinde beğenmediğin bir özellik var mı? Yani
Herkes çok bozdun yazıyor. <laughs> Ya, ya özür dilerim ama bir susun, video izlemek istiyorum. Sizin yüzünden sürekli durduruyorum ya. Ben bundan sonra yayınları yaparken chat'i gerçekten kapatacağım. Allah Allah. <laughs> Ya diyorum ki ne anlamda değişmişim diyorum. Çok bozdun abla. Ya niye böylesiniz? Niye, niye, niye? <laughs> Sağ ol. Bozmadın ablacığım. Sen de iyice bozdun. <laughs>
fiziksel görünüş olarak olabilir, huy olarak olabilir. Neyini beğenmiyorsun?
Olarak anlatayım. Aynı anda çok farklı şeyleri düşünüp çok farklı şeylere panik yapabiliyorum ve hepsine aynı zamanda yetişmeye çalışıyorum. Örnek veriyorum. İşte yayınlarda mesela chat zaten akıyor ve birileri farklı farklı cümleler kuruyor. Farklı duygularla yazıyor onu belki. Hepsine aynı ağırlığı vererek hepsini dikkate alıp bir şeyler yapmaya çalışırken kendimi paniğe sokuyorum.
Hayat mı geçer öyle? <laughs>
Evet. Ve aynı zamanda video izliyorum. Videoya verdiğim tepkilerde mesela bazen gerçekten çok cringe gelen şeyler oluyor. Gerçekten geliyor yani. Ama o an o videoyu yapan kişiyi kırmamak adına bile yaptığım yorumlara çok dikkat etmeye çalışırken kendimi mahvediyorum. Yani bu beni çok strese sokuyor. Yani şimdi cidden beğenmiyorum mesela. Ama işte ya bu kişi sonuçta bunu çekmiş ve belki hani ilgi için yapıyor ve kalkıp benim burada buna bir şey demem kırabilir falan gibi kendimi çok strese sokuyorum. O huyumu hiç sevmiyorum.
Öyle bir şey olduğu zaman direkt diyeceksin ki bu kim? Böyle bakacaksın kameraya. <laughs> Göndermeler hani. Peki fiziksel olarak ben, benim mesela Fahriye Evcen benim, ben beğenmiyorum. Burada var.
Ya mesela benim bu benime çok laf ediyor ama ben beğeniyorum yani. Zaten beğenmesem çoktan hani ben hiç öyle şeyleri takmam yani aldırırdım. Fiziksel olarak
Tabii aldırır sonuçta Twitch'te para gani gani kazanan bir insan, ona da geleceğiz, ona da geleceğiz.
Ee, şey, bunun üzerine çok düşünmedim, bilmiyorum gerçekten. Yani zaten varsa da mesela hani kilo alırsam toparlamaya çalışıyorum. Çok spesifik olarak şunu hiç beğenmiyorum dediğim bir şey yok.
Tamam, süper. Peki biraz zorlaştırıyoruz soruları. En sevmediğin yayıncı veya YouTuber ve ya da ikisi de hani. Ama sevmeme şöyle değil. Bunu sürekli belirtiyoruz. Hani yanımda olsa yumruğu vururum değil.
Hı hı.
Sevmiyorum abi, içeriğini beğenmiyorum. Karaktersiz.
Bunları genelde kendi yayınlarımda dahil olmak üzere söylemem. O yüzden söylemeyeceğim.
Ama bana özel.
<laughs>
Ama öyle bir söyledi ki hani söyleyeyim der gibi söyledi.
Ex. Aynen.
Yok, sana
Bir tane yayıncımsı trak bir şey var. Ekse onu hiç sevmiyorum.
özel de söylemeyeceğim. Var tabii ki ama içeriğine falan değil. Direkt hani kimsenin içeriğiyle çok
Bu arada trek demedin. Yayıncımsı trak dedim.
ilgilenmiyorum, takip etmiyorum ama hani kişilik olarak beğenmediğim insanlar var.
Karakteristik özelliğini beğenmediğin.
Ya şöyle söyleyeyim, daha anlaşılır olur.
Şerefsiz mi yani?
Asla böyle bir şey söylemiyorum. Ben başkalarını kırarak bunlardan hype yakalayan insanları sevmiyorum ve çok basit
Abi burada duruşum o kadar net bir şekilde hep koruyacağım ki yani başkalarını kırarak, başkaları üzerinden onları aşağılayarak hype yakalayan ve bunun üzerine ekmek yiyen kimsenin ben yatağını baş başını koyduğunda belli bir yaştan sonra uyuyabileceğine inanmıyorum. Çok net bir şekilde söylüyorum. Uyuyamayacaksınız arkadaşlar. Yani bu hayat bu kadar basic bir şey değil yani. Sen istediğinde sallayacaksın, oradan gelenleri cukkalayacaksın. Sonra hayatını işte göbeğini ya da işte ne bileyim artık hani yüzünü müzünü değiştirerek falan şey yapacaksın, şey yap, harcayacaksın. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
geliyor bana.
Adi köpek diyorsun.
Hayır, öyle bir şey demiyorum.
Peki bir isim
<laughs>
Ya bir kişiyi kırmak bile, bakın ben benim yayınlarda en çok sinirlendiğim şeylerden bir tanesi. Ee, en çok sinirlendiğim değil, kendimde de en çok eleştirdiğim şeylerden bir tanesi. Bir kişiyi kırmak bile çok büyük bir e, şeydir. Veba, veballi almaktır üzerine aslında. O yüzden mesela aslında yayıncı olmak bu konuda çok zor. Gerçekten çok zor. Şöyle düşünün. Chatinizde mesela şu an kaç kişiyiz? iki bin üç yüz kişi var, tamam mı? iki bin üç yüz kişinin yazdığı şeyleri yanlış anlama ihtimaliniz çok yüksek. Ve yanlış anladığınız şeylere mesela e, yanlış tepki verebilirsiniz. O adamı bir daha asla görmeyeceksin ve sen yanlış anladığın bir şey için o adamın kalbini kırdın bile. Mesela ben böyle şeyleri çok düşünen bir insanım. Ama kimisi var, bakıyor mesela. Ya bu kız çok mutlu ya. Bu kız ne oldu bir anda böyle bir hype'landı, hayırdır mesela. Hemen ağzına sıçalım bakalım bu kızın geçmişinde ne var? Ya da işte ne bileyim bu kız ne hata yapmış olabilir? Ee, işte ezelim mezelim. Çünkü o insan değil yani sonuçta. Ee, ne bileyim ona yüklenelim falan filan. Oradan bir hype yakala, sonra da rahat rahat uyu. Böyle bir dünya yok. En azından ben söylüyorum, ben böyle insanlara hakkımı helal etmiyorum yani. No.
Verebilirsen.
Yok.
Başar.
Yok. <laughs>
Saç rengi.
Sadece bir, bir, bir özellik ver ki biz hemen.
Ya saçmalamayın, hayır söylemeyeceğim.
Biz onu giydirelim. Magazin tuba haber verelim.
Peltek.
Resul duy bunları.
Bence yani kendilerini bilirler zaten. Ay herkes kendini bilir ama şimdi sen birine giydirerek hype yakalıyorsan zaten bilirsin yani. Bu
Ya nereden bileyim, belki bana diyorsun şu an. Mertcan Bahar dedi bari bir şey olsun hanım, bir isim al.
Mertcan Bahar'ı sevmiyorum YouTube'da.
Evet. Peki nasıl abi, bunda bir isim almak zorundayım.
Ay, isim vermem ben bu arada.
Vermezsin. E niye diye geldin o zaman buraya?
<laughs> Yani.
<laughs> Tamam, bunu geçiyoruz. İki pas hakkım var bu arada, unuttum söylemeyi. Bunu da kullanmak istiyor musun şu ankini?
Sonra çekip gider miyim ikiden sonra?
Ya ikiden sonra mecbur cevap veriyorsun. Vermez.
Arkadaşlar burada ben yan ekrandan chat'e değil kendi yayınıma bakıyorum. Hem chat'le hem yayını aynı anda kontrol edebilmek için iki ekranda da yayınım açık.
Sen yumruk manyağı. Nasıl?
Yani soruyu söyle.
En sevmediğin yayıncı.
E söyledim ona cevap verdim yani. Pas geçmedim sonuçta. Direkt kim, yani kimleri sevmediğimi söyledim.
Tamam tamam. Hadi saydık. Hadi. Klasik soru, herkese sorduğumuz bir soru. Ayda kaç T L kazanıyorsun, cukkalıyorsun?
Pas geçiyorum.
Az. Demek ki ne yani Rain Man bile söylemişti.
Ben pas geçiyorum.
Bile derken yani küçümseme gibi bir şey değil. Hani insanlar çok merak ediyor ya, o anlamda. İki pastan birini kullan. En sevmediğin <laughs> Tamam.
<laughs> Yani.
Tamam. Yayınlarda affedersin bazı yorumlar var. Bazı söylentiler var. Hani annadeniz salağa yatıyor.
Evet.
Estağfurullah. <laughs> Böyle bir şey söylemiyorum ben. Bu doğru mu? Yani birisi bir şey söylediği zaman şey yapıyorsun ya. Abi o ne demek yapıyorsun ya.
İşte sana da mesela salağa yatıyor diyorlar. Salak mısın?
Salak değilim ama salağa yatabiliyorum bazen.
Ben mesela
Belki de salağım, bunu insan bilemez ki sonuçta.
ya eğer benim yaptığım şeylere salağa yatıyor diyorlarsa bu sıkıntı. Çünkü salağa yatmıyorum.
Şu anlamda yani masum mu oynuyorsun kısacası?
Gerçekten salakım. Yok. Hayır.
Temiz aile kızını mı oynuyorsun gibisinden. <laughs> Öyle değil. Hani hiçbir şeyden haberin yok.
Var.
Küfürü sanki ilk defa duymuş gibi misin?
Yo, ben hep yayınlarımda da söylüyorum. Ben kendim küfür eden bir insanım. Ben kendim küfür ediyorum abici. Ben yayınlarda da bunu söylüyorum yani.
Bir kere olur ya, bir şaka yap.
<laughs> Yok. Ama hani sen şey gibi düşün. Bir kere şunu söyleyeyim net bir şekilde sosyal medyadaki küfürleri ben hayatımda ilk kez duyuyorum. Orası ayrı.
Tabii.
Çünkü ben sosyal medyadan uzak bir insandım yani. Orada bayağı uç o konularda. Hani çok...
Senin kullandığın küfürler o zaman pislik, salak gibi mi?
Hayır ya. Ya gerçekten bak bir gün inşallah beni sinirliyken görürsünüz ya. Ben cidden hani şey bir insanımdır.
Eksa'ya sormak istiyorum bunu.
Ananızı avradınızı. Öyle mi?
Ya öyle bir insanım. <laughs>
Yeterli, bunu aldık değil mi? <laughs> Aldık, okey.
Yani hayır öyle anası falan değil de yani. Ama sal <laughs> salağa yatmıyorum.
Bacınız. Tamam, salağa atmıyorsun, cidden gerçek tepkiler.
Ya cidden anlamıyorum mesela hani.
Hiç yaptığın olmuyor. Ben mesela örnek veriyorum. Adam bana diyor ki kola. Aa o ne ya, yaptığım oluyor benim. Komik olmak için. Ama hiç komik olmuyor. Gayet güzel cevaplar veriyorsun. Umarım böyle gider.
<laughs> Küfüre doğru kayabilir yani.
Çünkü çok zorlaşıyor. Çok zorlaşıyor.
Bak işte görürsün belki zaten o diğer yüzümü de. <laughs>
Ama tehdit ediliyorum ben. Hedefin nedir? Yayıncılığı bir basamak olarak mı kullanıyorsun? Mesela ben öyle kullanıyorum. Benim hedefim Hollywood, Hollywood. <laughs> Seninki nedir?
Bunun üzerine çok düşündüm ama şu an bayağı random ya. Ne olursa modundayım. Hani yayıncı yirmi iki.
Kaç yaşındasın? Hiç gelecek kaygısı.
Yok, kendime güveniyorum.
Ama ne olarak güveniyorsun yani? Ne olmak istiyorsun?
Şöyle, sosyoloğum zaten. Çok da okumayı seven bir insanım. O yüzden o alanda kendime güvendiğim için burada ya tabii ki ister istemez böyle bir kaygı oluyor ya falan filan diye de biraz daha şey modundayım. Severek yapacağım başka bir platform olursa, başka bir iş olursa oraya da giderim, oradan devam ederim. Ama hani şu anlık oturmuş, keyif aldığım bir şey varken o kadar ilerisini düşünmüyorum.
Yani diyorsun ki oturduğum yerden kazanıyorum zaten.
Zaten.
<laughs> O hiç hayır demedi Bak bu sefer güzel. Açılıyor <laughs> yavaş yavaş. Güzel. Hiç bak bu gerçekten bunu reji koymuş. Ben onaylamıyorum. Yeni <laughs> görmüşüm gibi. Hiç sana yürüyen bir yayıncı veya ünlü bir isim oldu mu?
E zaten.
İsim vermek zorunda değilsin. Ben bu şeyi kullanıyorum bu sefer. Hani mesela selam ne haber ya tanışalım mı <laughs> gibisinden.
Bu, bu sorunun arkasından dedim ki ee, Mertcan dedim isim vermek istemiyorum dedi. Orayı kestik. Mertcan dedim isim vermek istemiyorum dedim. Çünkü hani olmaz yani falan dedim. Ha evet orayı kestik aynen. Sonra dedim ki alfabede olmadığını düşündüğüm bir harf saydım tamam ya, bunda isim olamaz dedim tamam, W dedim. Sonra abicim W ile bana bir isimler yazmaya başladılar. İşte söylemeye başladılar. İşte bir sürü insan varmış W ile ya. Şok oldum. Sonra dedim ki o kadar yanlış anlaşılacak ki dedim. Hemen keselim dedim. Hiç aklıma gelmedi insanların. Evet mesela bir sürü var ya. Bir sürü var. Ve dedim ki aman ya Rabbim dedim. Asla dedim böyle bir şey koyma dedim. Çünkü sonra o kadar yani çok yanlış anlaşılır falan dedim. Yok artık ya. Gerçekten. Abla falan olacaktı sonra. Hayır sadece vıtıcın mıtıcın falan diye bir sürü insan var ya. Deli misiniz? Keşke sadece vıtıcın olsa. Yok yok. Çok komik bir şeydi yani orası. Bölümde ama koyamadık yani. Çünkü yanlış anlaşılmaya müsait. Öyle bir şey asla yok yani. W ile W ile falan yani.
Böyle mi?
Hani böyle piç gülüşler olur ya. Şunu gördüysen.
Hani bariz belli.
Bariz belli olanlar oldu tabii ki ama hani evet ama hani o belli bir yerde zaten şeydir hani anladığım için keserim atarım hani o yüzden muhabbeti devam ettiririm ama oldu yani.
Ünlü isim.
<laughs>
Peki ben bir espri yazdım. Evde gelmeden önce yazdım da geldi.
Evet.
Anladım abi. <laughs> Nasıl güzel değil miydi ama? Kabul et, kabul et.
Fosil yapıldı.
Fosil bu yapıldı mı?
Çok fosil.
Ah, siktir ya. <laughs> Kaçırdık.
<laughs> Çok fosil.
Neyse tamam. Güzel. Ünlü bir isim oldu. Kim peki?
<laughs> Sormayacağım dedim.
Ama şimdi her dediğimi ben yapamam. <laughs> Gerçekten seri
Abi Mertcan cidden komik çocuk bu arada.
seri cevaplar veriyorsun. Güzel cevaplar veriyorsun. Son iki sorun kaldı. Pas hakkını kullanmak istiyor musun?
Önce soruları göreyim.
Öyle soruyu görme yok. Evet veya hayır.
<laughs> Hayır, soruları görmek istiyorum.
Abi ya köşeye sıkıştıramıyorum ki hiçbir şekilde. Bir anda piyasaya girdim.
Hı hı.
Piyasa. Sektöre hoş geldin.
Sosyal medya.
Evet, sosyal medyaya girdim. Hiç bekliyor muydum böyle bir şey? Yoksa açayım öylesine iki üç lira kazanırım.
Ben Twitch'ten para kazanıldığını bilmiyordum.
Bence yalan.
Açıklıyorum.
Gerçek olamaz.
He
Açıklıyorum.
Bir insan para olmadığını bilmediği bir yere girmez.
Ziya. Ziya. Ziya.
E, hayatımda hiç Twitch takip
Ya chat siz deli misiniz ya? W dedim şimdi de şey yapıyorlar. <laughs> Her ismin başına W koyuyorlar. Vasu, Mesut Can Tomay. <laughs> Ne? Başka? <laughs> Ya siz çok salaksınız ya gerçekten. <laughs> W. Valencia normalde W ile Valencia. <laughs> Ben deli misiniz?
<laughs> Özür çıkıyor diyor bir de. Ya niye özür çıkıyorum? <laughs> Ya yalnız mor konuşun. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. <laughs> Ya bak yemin ediyorum söylediğim şeyleri yanlış anlama potansiyelinizi ya da bir şeyleri yanlışa çevirme şeyinizi şu an chatte dönen bu şey açıklıyor. Diyorum ki W random alfabede olmadığı için söyledim. Önce W ile isimler söylediniz, tutmadı. Şimdi de kalktınız W'yu başka insanların başına koyuyorsunuz. Yemin ediyorum harcanıyorum ben burada. Bak. <laughs> Bu hiç... Allah'ım ya. Çok... Neyse devam ediyorum ya. Ne ya komik bir şey. Mertcan Bahar. Aynen aynen.
Biri değilim. Hayatımda hiç sosyal medyayla alakası olmuş biri de değildim. Twitch benim kardeşlerimin sürekli oyun oynadığı ve minik minik böyle yayınlar yaptığı bir platformdu. Hani bana şey dediler ya sen çok iyi konuşuyorsun. İşte zaten konuşmayı da seviyorsun. Ki o zamanlar çok uzak bir yere taşınmıştım ve cidden mesela böyle aşağılara inmeyi pek sevmiyordum. Hani İstanbul'un çok uzak bir yerine taşınmıştım. Böyle sosyalleşme amaçlı açmıştım aslında. Sonra bir anda böyle yani bir şeyler oldu.
Ya an
Yalnız burada sosyalleşme amaçlı girdiğim platformun daha böyle bir sosyalleşmeyle karşılaşacağımı düşünmüyordum yani. Abi ilk başta böyle abla ayak göster, abla ayak göster. Bayağı iyi sosyalleşmişim yani. O tabii hep yükseklerde ya, aşağılara <laughs> seviyor. Ekse saçmalama.
anlatıyor anlatıyor sürekli bir anda yani diyorsun duruyorsun. <laughs> Sonuç yok yani ne? Arkadaşların dedi ki kardeşlerim
Yazık ya, Mertcan sonucu
Aha.
yayın aç.
yakalayamıyor.
Evet. Tam işte yani yayın açtım tamam ama bunu kesinlikle mesela şey düşünerek işte ya ben buradan para kazanırım mı düşünerek yapmadım ki zaten YouTube'a girmeyi düşünüyordum.
Sen de tamam dedin. Niye yaptın o zaman? Tam niye yap? YouTube'u niye düşündün? Para için değil mi?
İşte bak aslında ben soru anlatırken cevabı içine veriyorum, sen yakalayamıyorsun galiba.
İşte ben salak oldum.
Şöyle o zamanlar hani uzak bir yere taşınmıştım ve çok fazla sosyalleşemiyordum.
Yalnızlıktan.
Yani yalnızlık keyif olsun diye farklı bir platform olsun yeni, yeni, yeni bir şeyler denemek aslında tamamen. Çok da aslında oturmuş bir düzenim vardı yani.
Peki hiç büyük bir yayıncı olabileceğim diye düşündün mü?
Hiç bunun üzerine düşün, hani olabilirim diye de düşünmedim, olmam diye de düşünmedim. Bu konu üzerine direkt düşünmemiştim hayatımda.
Neler değişti peki? Evet, hayatında maddi olarak mesela ayda kaç T L kazandın? İlk parandan bahsetsene. Bak ilk paralar her zaman söylenir. Yani mesela ben kaç almıştım? altı yüz T L mi ne almıştım? Saat almıştım.
İlk aylık gelirimden bahsediyorsun.
Evet, ilk aylık ilk. Ama sen bir anda girdin <laughs> piyasaya.
iki yüz dolardı.
Kaç para yapıyor?
bin yedi yüz lira.
Tamam.
Aynen.
Çarp onla on yedi.
Ama bu şey gibi düşün. Mortik alıyorsun ya, Mortik'ten sonraki dönem diye hatırlıyorum ben yani.
Evet, ilk paran iki yüz var. Güzel para. Sonra zaten bir daha bırakmadın.
Ay Mertcan. <laughs> Sen de var ya. Bırak.
Abi bunlar konuşulması gereken şeyler şimdi.
Doğru, çok önemli. Bunları bilmeniz gerekiyor.
Benim otuz beş T L.
Tabii canım.
Evet.
İnsan, şimdi ben seni izliyorsam niye bilmediğim, parasını bilmediğim bir adamı ben niye izleyeyim?
Değil mi? Çok önemli, aynen.
<laughs> Özel hayat.
Mesela çok kazanırsam ne, az kazanırsam ne?
Çok kazanırsan söverim <laughs> mesela.
<laughs> Kıskançlıktan.
Kıskançlık.
Ha, az kazanırsam acırsın.
Anladın mı? Az kazanırsan gariban derim. bir lira donate atarım.
<laughs> Okey.
Öyle değil. Son soruya geldik.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Evet.
Son soruyu en zor yaptık. Pas hakkını bence kullan, bir daha tanımayacağım.
Sor sen.
Konsept bu. En zor soru. Şu ana kadar bu nasıl soruda sorulmuş en zor soru.
Pas desem bitiyor mu video?
<laughs> Evet.
Okey, pas.
Şaka yaptım.
<laughs> Ben de şaka yaptım.
Şaka yaptım. Zor da değil soru. Soru ne biliyor musun?
Ha.
Kadın yayıncılara karşı bir ön yargı var.
Hı hı.
Kadınlar daha çok izlenir, kadınlar daha çok el üstünde tutulur, daha çok kazanır diye.
Yo.
Yo mu?
Ya analiz edebilen bir insan zaten izlenen kişilerde erkeklerin daha çok izlendiğini görür yani.
Şimdi kadın erkeğe girmeyelim.
Ya kadın yayıncılar dedin, ben de erkeklerden örnek verdim.
Ben kadın diye soru soruyor, tamam mı? Erkek yayıncılar daha çok izleniyor diyorum. Şimdi kadınlara erkeğe girmeyelim diyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Erkek lütfen. <laughs> Feminist gibi.
Hassas konu bu senin için, anlıyorum.
Evet. Şunu soruyorum. Kadın yayıncılığın hep artılarını insanlar görüyor ya. Eksilerini bize bugün söyleyebilir misin? Ne eksileri var?
Çok fazla hakarete uğruyorsun ve hakaretler direkt cinsiyetine yönelik olduğu için hani mesela gerçekten koyuyor bazen. Çok ağır şeyler gelebiliyor çünkü. Sonra bir de mesela erkekler arası dayanışma diye bir şey var.
Ama o kadınla alakası yok ki. Bana da herkes çocuğu diyor yani, mesela örnek veriyorum.
Yine kadın üzerinden edilen bir küfür olduğu için senin ettiğin küfür de kadınlıkla alakalı bir şeye bürünüyorsun, anladın mı?
Hayır.
Hayırdır oluyorsun yani. Hani erkeğe yönelik küfür çok az kullanılır mesela.
Evet doğru. Çünkü yok pek.
İşte pek yok.
Yani piç desen de annenim, anneme dokunuyor.
İşte bir şekilde kadına dokunuyor, anladın mı? Ben de bu konularda hassas bir insanım ve rahatsız oluyorum gerçekten.
Evet.
Hani bu çok kötü. Sonra dediğim gibi de erkekler arası çok ciddi bir dayanışma var. Hani siz mesela kendi aranızda sövüyorsunuz, bro falan diyorsunuz. Sonra iki dakika sonra barışıyorsunuz falan. Ama böyle kadınlara yönelik daha sanki sen böyle çok hassas bir şeymişsin gibi ya da altta bir şeymişsin gibi görüldüğü için bazen ona yönelik daha ağır şeyler yapılabiliyor diye düşünüyorum. Bir de arsız, yani çok sapık mapık arsız falan oluyor yani.
Tabii onlar var zaten. Onlar Allah'ın emri.
İşte aynen.
Sapıklar Twitch'te.
Evet.
Evet.
Ya bunlar falan işte.
Başka eksi yok mu? Sadece bu ithamlar mı yani, hakaretler mi?
Evimin bulunup önüne bir şeyler konulması, adresime aynen işte ne bileyim ulaşılıp lazerle falan böyle aslında ya tabii tacize girmiyor bu da yani rahat, çok rahatsız edici bir şey. Ne bileyim işte bu mesela beni çok etkilemişti. Hani Google Maps'ten mesela evinin konumunu bulması beni çok ürkütmüştü mesela.
Evini buldular diye sen de kork. Ne getirdiler kapıya?
Ya hediye bıraktılar da.
E tamamsa ben de öyle anlatıyor ki sanki şey tabanca bırakmışlar.
Ya hayır ama evinin bulunması rahatsız edici.
Ölüm notu. Elraenn geliyor paltoyla <laughs> not bırakıyor gidiyor falan. Evet.
Bence rahatsız edici bir şey yani.
Süper. Ben gerçekten keyif aldım sohbetten, soru cevaptan. Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için. Sorular bu kadardı. Sadece bir pas hakkı kullandı. Başarılarının da devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Korona olduğu için şöyle yapalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha fazla bu nasıl soru için kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Long.
Short geldi. Short bir, short bir, short bir.
Niye basit vuruşları
İzleyelim mi bunu? Twitch'te atılan en iyi disler.